Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin Oyuncak Mağazası'na hoş geldiniz. Merhaba, kolay gelsin. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Ben şöyle bir bakınıyorum. Tabii, buyurun gezebilirsiniz. Çantalar. Oo, güzel. Mutfak bile var burada. Güzel güzel. Ben bir şey almayacağım. Görüşürüz. Tabii, yine beklerim. İyi günler. <laughs> İyi günler.
Merhaba, ben traktörüm için bir römork bakıyorum.
Tam yerine geldiniz. Hemen vereyim. Bu römork sizin traktörünüzde olur. Hemen takalım. Buyurun memur bey. Sinyal buradan geliyor. Bir sorun mu var acaba?
Hanımefendi akıllı saatini kaybetmiş. Sinyali sizin dükkandan geliyor.
Buralarda bir yerlerde düşürmüş olabilirim. Mağazaya girdiğimde kolumdaydı ama çıktığımda yoktu. Aa, öyle mi? Ben farkında değilim. Arama yapabilirsiniz tabii ki.
Bir bakalım şöyle. Burada yok. Bir de şöyle bakalım. Ha. Hanımefendi saatinizi buldum. İşte burada.
Ben hemen yardımcı olayım. Bu değil mi saatiniz? Evet, bu benim saatim. Çok teşekkür ederim size memur bey. Hemen takalım. Taktım. Çok teşekkür ederim. Çantanızı da unutmayın. Ah, evet.
Size hayırlı işler.